Türkiye'nin farklı köşelerinde anlatılan, yıllar geçmesine rağmen unutulmayan bir hikaye var. Bir apartman. İçinde yaşanan esrarengiz olaylar ve gerçekle efsanenin birbirine karıştığı bir sır. Bu, yüz yirmi dokuz nolu apartmanın hikayesi. iki binli yılların sonunda Antalya'nın İşçi Blokları mahallesinde bin beş yüz otuzuncu sokakta yükselen yüz yirmi dokuz numaralı apartman, o dönemde sıradan bir bina olarak biliniyordu. İçinde aileler yaşıyor, çocuklar bahçede oynuyor, hayat olması gerektiği gibi akıyordu. Ama bu apartmanın adı çok kısa süre içinde Türkiye'nin en çok konuşulan şehir efsanelerinden birine dönüşecekti. iki bin dokuz yılında ODTÜ'de okuyan iki genç kız apartmanın bir dairesine taşındı. Başta herkes onları sıradan öğrenciler sandı. Sessiz, içine kapanık bir halleri vardı. Ama kısa süre içinde komşular tuhaf şeyler fark etmeye başladı. Geceleri ışıklarını söndürüp mumlar yakıyorlardı. Dairelerinden dualar, garip mırıldanmalar geliyordu. Duvarda gölgeler dans ediyor, bazen pencereden içeride şamdanlar ve tuhaf semboller görülüyordu. Mahallede dedikodular hızla yayıldı. Cin çağırıyorlar, satanist ayin yapıyorlar diyenler oldu. Kimse emin değildi ama apartmanın havası değişmeye başlamıştı. Ve o lanetli gece geldi. Komşular gece yarısına doğru apartmanın birdenbire sarsılmaya başladığını anlattılar. Eşyalar devriliyor, camlar kırılıyor, tavanlardan sıvalar dökülüyordu. Herkes bunun bir deprem olduğunu düşündü. İnsanlar panik içinde dışarı fırladı. Ama garip olan şuydu, o gece bölgede hiçbir deprem kaydedilmedi. Ne Kandilli Rasathanesi ne de AFAD'ın kayıtlarında en ufak bir sarsıntı yoktu. Apartman sakinleri hala o geceyi anlatırken ürperiyor. Yer altımdan kayar gibi sallandı. Camlar kendi kendine patladı. Sanki bina nefes alıyordu. Ve işte tam o gece o iki genç kız gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Olaydan sonra apartmanda olanlar işin boyutunu bambaşka bir noktaya taşıdı. Dairelere girenler tuhaf semboller gördüklerini söyledi. Bazıları odalarda yanık izleri, yerde kurumuş mum kalıntıları buldu. Bir apartman sakini şöyle diyordu. Gece koridordan fısıltılar geliyordu ama baktığımda kimse yoktu. Bir başka komşunun ifadesi ise şöyleydi. Daireye girdiğimde dayanılmaz bir koku vardı. Açıklayamadığım bir şekilde içim daraldı ve hemen çıktım.
Bu söylentiler yayıldıkça yüz yirmi dokuz nolu apartmanın adı lanetli apartmana çıktı. İnsanlar evlerini terk etti. Koca bina bir süre sonra tamamen boş kaldı. Sonunda apartman tamamen boşaltıldı ve hakkında yıkım kararı çıktı. Kepçeler gelip binayı yerle bir etti. Bugün yüz yirmi dokuz nolu apartmanın yerinde sadece sıradan bir arsa var. Ama işin ilginci, apartman yıkılsa da efsane hala yaşıyor. yüz yirmi dokuz nolu apartman, gerçek olaylarla şehir efsanelerinin nasıl birbirine karıştığının en çarpıcı örneklerinden biri oldu. Gerçekten cinler mi çağrıldı? Gerçekten yaşananlar bir ayinin mi sonucuydu? Yoksa bütün bu söylentiler korkunun büyüttüğü bir yanlış anlaşılmadan mı ibaretti? Belki de bunu asla bilemeyeceğiz. Ama bir şey kesin. yüz yirmi dokuz nolu apartmanın adı, daha uzun yıllar boyunca korku dolu hikayelerde yaşamaya devam edecek. Bu tarz gizli kalmış hikayeler için beğeni, yorum ve abone olmak dahil her türlü etkileşimle bizlere destek olabilirsiniz.